Şimdi biz de buradan girmemiştik ya.
He.
Burası çıkış. De, ta ilerideki köprüden girdik. Buradan çıkıyoruz şimdi. İnsanlara anlatıyorum. Boşuna bu köprüye gelmesinler. İlk başta gelip de giremediğimiz köprüden gelmeyin. Meriç Nehri'ne gidiyoruz. Ne köprüsüydü? Köprünün adını da unuttum. Gidince söyleyeceğim. Buradan niye boşluk vermişler böyle? Te- teras yapmışlar. Nehir de kurumuş ya.
He he.
Nehir demeye bin şahit lazım. Dikkat. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bir köprü ya? At arabasıyla geçiyorlardı herhalde burada. Biz nasıl geri döneceğiz ya? Bu yorgunlukla. Bak her yer at arabası. Görüyor musun? Sola döneceksin. Bu ileriden. Sonra sağa döneceksin hemen. Şarjım da bitiyor. Köp, burada da bir tane köprü var. Eski hepsi.
Demek ki o zaman buralarda hep
Yaşam varmış yani demek.
varmış, nehirler varmış.
Bina yıkılma tehlikesi nedeniyle
Kaldırımı kullanın diyor. Karşı kaldırımı kullanın.
sanki pazar kurulmuş. Cuma pazarı. Pazar kurmuşlar ya. Baksana. Askeri gazinoya gireceğiz yavaş. Ne kadar eski köprüler bunlar ya. Hiç görmedim ben böyle.
Yenilerinden sağlam.
Gerçekten şeye benziyor. Bos, Bosna falan oralara gideceğim ya, oralardaki köprülere benziyor. İleriden sağa döneceksin. Kas, gazino var burada. Şimdi biz böyle asgari gazinoya geldik de. Meriç Nehri'nin kıyısında böyle bir yer. Şöyle dinleneceğiz birazcık. Çok yorulduk. Burası Meriç Köprüsü. Zaten nehir de Meriç Nehri. Şurası. Şimdi bizim son lokasyon olarak Karaağaç. Yani arabayla önünden geçilebilip geri dönülebilir.
Burada Yahudilerin terk ettiği e, ahşap çok fazla ev varmış, biliyor musun? Bak burada. Görünce anlarsın terk edilmiş evleri demişti abla. Şunlar herhalde.
Onları
Yani buradan göç eden çok insan olmuştur sonu itibariyle.
oradan devlet mi almış onları?
Devam et. İleride. Burası diyor ama girilmiyor herhalde. Araçla giriş çıkış kapısıdır. Trakya Üniversitesi Karaağaç Yerleşkesi. Buraya herhalde giremiyoruz. Trakya Üniversitesi Doğa Tarihi Müzesi. O değil de Ağustos böcekleri çıldırdı. Bu ne ya? Nasıl harika bir yer. Şunun güzelliğine bakar mısınız? <gasps> Müthiş bir yer. Allah'ım şunun güzelliği. Tam böyle yazlık deniz kıyısı bir yer. Havası, kokusu, cırcır böcekleri yani. Güzel Sanatlar Fakültesiymiş. Trakya Üniversitesi. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Karşıda da anıt var. Ağustos böcekleri var ya. O kadar güzel ötüyorlar ki. Huzur gibiler. Mikrofonun şarjı bitti, o yüzden aksiyon kamerasıyla devam ediyoruz. Eski tren garı. Aynen eski tren garı. Şurası.
Çok iyi. Bayıldım buraya. Hadi gidelim. Trakya Üniversitesi Doğa Tarihi Müzesi. Kapanmıştır saat çünkü geç oldu. Bak şuradan doğru gidelim anıta. Şu, şuraya bir yere keşke bir bilgilendirme tabelası falan koysalarmış. Şuraya geldiğimizde okusaymışız. Dışarıda yazıyor muydu acaba? Şimdi günahlarını da almayayım da. Büyük olasılıkla müze saati geçti. Çünkü saat kaç? Saat on dokuz yirmi yedi. Ama geldiğinizde burayı da gezebilirsiniz. Doğa Tarihi Müzesi'ymiş. Müze gezmeyi seviyorsunuz tabii. Oraya nasıl girdiler? Ben de gireceğim. Demin ben oradan girmeye çalıştım, giremedim.
Tamam. Merhaba. Tamam. Tamam. Bekle. Tamam.
Biraz daha dibine gidelim.